İnsan nerede? Bugün Diyojen'in bu ilginç hikayesini birlikte çözüyor ve bu soruyla neyi amaçladığını hep birlikte keşfediyoruz. Hazırsanız başlayalım. Hikayemize geçmeden önce Diyojen'den kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. Milattan önce yaklaşık 413-327 yılları arasında yaşamış, Sinop'ta doğmuş fakat hayatına Atina'da devam etmiştir. Tercih ettiği yaşam stili sert bir öğretinin savunucusu olmasından da kaynaklanıyor. Kinizm. Tam bir minimalist yaşam timsali olan Diyojen bir bez parçasıyla giyinir, yiyeceklerini heybesinde taşır ve yaşlılıktan mütevellit olsa gerek bir asaya tutunarak yürürdü. Hayatı minimalizm üzerine kurulu olan Diyojen maddi varlıkları reddetti, bir fıçıda yaşadı ve sade bir yaşam sürdü. Ona göre mutluluk ihtiyaçları en aza indirerek mümkün kılınabilirdi. Diyojen'e göre insanlar basit ve sade bir yaşam sürmeliydi. Peki bu günümüz dünyasında ne kadar mümkün? Maddi manevi her şeyi delicesine tükettiğimiz bu günlerde sizce sade bir yaşam sürmek mümkün mü gerçekten? İnanın bunu ben de bilmiyorum. Duyuyor musun? Platon, Sokrates, Thales, Anaximenes. <laughs> Şey gibi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Herkesin kendi tarzı var. Diyojen'in öyle bir lafı var ki <laughs> insanların sahip oldukları şeyler bir gün onlara sahip olur. Yani bu bizim şu anda günümüzde böyle delicesine, yarın yokmuşçasına gerçekleştirdiğimiz bu tüketim çılgınlığına karşılık söylenmiş muhteşem bir söz. Gel gelelim hikayemize. Bu aslında çok kısa, basit fakat harika bir hikaye. Şimdi sizlerle hikayeyi paylaşmak istiyorum. Hikayeye geçerken hikayenin en önemli nesnelerinden biri olan feneri de elime almayı borç biliyorum kendime. Bir gün Diyojen Atina sokaklarında gündüz vakti elinde yanan bir fenerle yürüyor. Ve tabii ki de ne kadar böyle marjinal bir karakter olsa da insanlar gündüz vakti elinde fenerle, insanlar şaşırıyorlar. Yani evet, Diyojen çok farklı bir insan ama gündüz vakti neden elinde fenerle sokaklarda geziyor? Bir işte homurdanmalar, bir şeyler falan. Neyse artık bir cesaret böyle yaklaşıyorlar Diyojen'e ve soruyorlar. Diyojen ne yapıyorsun? Elinde fenerle gündüz vakti ne yapıyorsun? Ve çok sakin bir şekilde şöyle cevap veriyor Diyojen. Diyor ki İnsan arıyorum. Diyojen'in cevabının ardından şöyle bir uğultu çıkıyor. Hani o ne demek, biz insan değil miyiz diye. Üzgünüm. Diyojen'e göre siz, biz insan değiliz. Neden ne onlar ne de biz Diyojen'e göre insan değiliz? Çünkü tüm bu insanlar erdemlerini kaybetmişti. Peki şunu fark ettiniz mi? Milattan önce süren yaşamlarda, öğreti ve arayışlarda erdem kelimesi ne kadar sık tekrarlanıyor? Erdemli yaşamak, ahlaklı davranmak, doğaya uygun yaşamak milattan önce ne kadar önemliydi? Peki şu anda doğaya uygun yaşamak, erdemli davranışlarda bulunmak, toplum içerisinde ahlaki davranışlarda bulunmak sizce ne kadar sık tekrarlanıyor? Bence bunu toplumsal gelişim açısından biraz tartışmamız gerektiğini düşünüyorum ama ben şu anda hikayeme geri döneceğim. Evet, dediğim gibi Diyojen'e dönecek olursak eğer, ona göre insan olmak sadece biyolojik bir gerçeklik değil. Onun gözünde insan olabilmeniz için erdemli olmanız, ahlaklı olmanız ve sade bir yaşam sürmeniz gerekiyor. İşte bu yüzden Diyojen gündüz bile sokaklarda gezerken bir fenere ihtiyaç duyuyordu. Çünkü erdemli insan Diyojen'e göre bir hazine gibiydi. Sanırım Diyojen'i bugün sokaklara salsak yanına bir de powerbank vermemiz gerekir. Çünkü günümüzde erdemli insan arayışı uzun bir yolculuk demek. Evet, son olarak meşhur bir anekdotla da bu videoyu kapatmak istiyorum. Hazır mısın? Büyük İskender bir gün Diyojen fıçısının yanında dinlenirken, bunu muhtemelen herkes biliyordur bu arada. Büyük İskender bir gün Diyojen'i fıçısının yanında dinlenirken görüyor ve ona şöyle bir şey söylüyor. Dile benden ne dilersen diyor. Diyojen de şöyle bir bakıyor. Tabii uzanmış böyle fıçısının yanında, güneşin altında. Şöyle bir bakıyor Büyük İskender'e, diyor ki gölge etme, başka ihsan eylemem. <laughs> Diyojen kadar özgür bir yaşam diliyorum hepinize. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, erdemli kalın.